Nerede senin?
Hala uçuyoruz evde.
Kalsın.
Bravo.
Biraz açık.
Bülent Bey nerede Bülent abi?
Bu konuda endişeniz olmasın.
Biz bu doğayı kurtarırız diyorum ben.
Çok çabaladık bu sene.
Siz ne diyorsunuz?
Sa- Doğayı kurtarmak için sadece ne lazım?
Kurtarır mıyız?
Çaba.
Aslında geleceğinize sahip çıkıyorsunuz. Sağlıklı bir ortamda yaşamamız doğayı kirletmememize bağlı. E, sizi kutluyorum. Okulunuzda da ben çok başarılı bulmuştum.
Evet.
Öğretmeni tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
E, bu güzel mücadelenizde yolunuz açık olsun. Hiç vazgeçmeyin, tamam mı? Hadi alkışlıyorum. Mersin'e, Yenişehir'e e, ulaşan kaptanlarımızı kutluyorum. Burada esas kutlamamız gereken tabii ki e, bizim gelecek nesillere doğru bir yaşanabilir bir dünya bırakmak adına oluşturulmak istenen farkındalık ve bu çaba, bu çaba için ben ayrıca teşekkür ediyorum. Burada Avrupa İklim Paktı Türkiye Büyükelçisi Utku Gümrükçü Başkanımıza da, Çiğli Belediye Başkanımıza da buradan selam olsun. Yaptığı bu e, farkındalık projesini için kendilerini kutluyoruz. Mersin'de hem Yenişehir hem Büyükşehir olarak e, çevreye dair yaptığımız çalışmalar daha önce kamuoyuna aktardık. Enerji ve iklim konulu Avrupa Belediye Başkanları Sözleşmesi'ni iki bin yirmi yılında imzaladık ve Bu imzanın da gereklerini, taahhütlerimizi yerine getirme adına gereklerini de yerine getirmek için e, tüm ciddiyetimizle de uygulamalar yapıyoruz. Bunun için yeşil binalar uygulamalarından alın da e, yıkılma, eski binaların yıkılmasında kullanılan e, asbestli bina kontrollerini yapıp eğer asbest varsa ona göre yıkım koşullarını, asbestli bina yıkım kurallarını uygulayarak e, binaların yıkımına kadar ve yine Büyükşehir Belediye'mizin e, Sayın Halis Demir daha iyi aktarır ama e, çevreye de zarar veren e, ne diyelim bir liman kentiyiz. Gelen gemilerin e, bir suistimalini önlemek adına çok ciddi hassas çalışmalarını yakından biliyorum. Yine Büyükşehir'in bir meclis üyesi olarak ve yapılan e, Mersin Büyükşehir Belediyesi Çevre Koruma Kontrol Daire Başkanlığı'nın Temiz Akdeniz için ekosistem tabanlı izleme ve yönetim plan e, projesini hayata geçirmiştir. Dolayısıyla aslında ortak akılla, ortak bilinçle e, bütün süreçlerde birlikte davranmak zorundayız. Bizim çevreye dair bir belediyenin, bir kişinin ya da beş belediyenin, on belediyenin duyarlı olması çok anlam ifade etmiyor. Bu işleri el birliğiyle o, e, ortak aklı oluşturarak e, tüm dünyaya yaymak zorundayız. Onun için uluslararası iklim projelerine atılan imzalara sahip çıkılması ve gereğini yapılması çok önemli. Yenişehir'de sıfır atığa giden bir çalışmayı gerçekleştiriyoruz. Arkadaşlarımız bununla ilgili e, özel bir çalışma içerisindedir. E, hiç atık bırakmayacağız, dönüştüreceğiz, dönüştüreceğiz ve gelecek nesillere yaşanabilir bir dünya bırakacağız. Emeğinize, yüreğinize sağlık diyorum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk başkanım. Sağ olun. Teşekkür ederim. Plastik atıklarımız, karbon ayak izimiz, sera gazı salınımlarımız, bunların hepsini azaltıp minimuma indir, indirgemek ve artık dönüşümlü ürünler kullanmak. Biz bu projeyle yola çıktığımızda yirmi iki Nisan'da çok ufak bir e, kalabalık içerisindeydik. Yavaş ve büyüyerek başkanlarımız, insanlar, halkımız sayesinde çok güzel bir durum aldık. Çok güzel bir farkındalık yarattık. Her yerde bu seyrimizi bu saatten sonra, bu büyük bir seyirdi. Bu farkındalığın başlangıcıydı. Başkanımın dediği gibi hani bir e, nebzede bitecek bir şey değil. Onun için bunu daha uzun zamana, daha uzun yıllara yaymamız gerekiyor. Ve gün geçtikçe devam ederek, büyüyerek doğamızı kurtarmayı amaçlıyoruz.
Evet, kutluyoruz sizi.